Bölüm 1. Hayallerimin kadını. Hayatım boyunca böyle birini tanımamıştım. Ne zaman onu düşünsem, sanki beynim bulanıyor, kalbim hızlanıyor, midemde kelebekler uçuşuyordu. Adı Amanda'ydı. Ve tanıştığımız o ilk an, işte her şey o gün başladı. O sabah şirkette bir lansman etkinliği vardı. Herkes ciddi, herkes resmiydi ama o, Amanda öyle bir şekilde içeri girdi ki, sanki tüm oda bir anda sessizleşti. Uzun siyah elbisesi, zarif yürüyüşü, kendinden emin tavırları. Gözüm ondan başka hiçbir şeyi görmedi. Tanıdığım kadınlardan çok farklıydı. Onun duruşunda bir şey vardı. Hani bazı insanlar odaya girdiğinde enerji değişir ya, Amanda da öyleydi. O gün tesadüfen yan yana düştük. Kahve sırasındaydık. Bana döndü, gülümsedi ve "Sanırım senin de kahveye benim kadar ihtiyacın var," dedi. Ses tonu yumuşaktı, bakışları sıcaktı ama içinde gizemli bir karanlık taşıyordu. Kısa bir konuşmayla başladı her şey. Ama o birkaç dakika içinde bile ona çekildiğimi hissettim. Çok geçmeden telefonlarımız değişti. Sonrası hızla gelişti. İlk randevumuzda bana annesinden, çocukluğundan, üniversitedeki zorluklardan bahsetti. Hayata karşı güçlü durduğunu, kendi ayakları üzerinde durmayı öğrendiğini söyledi. Pazarlama danışmanlığı yapıyordu. Freelance çalıştığını söylediğinde pek sorgulamadım. Sonuçta, pek çok insan artık böyle çalışıyor. Ama Amanda'nın tarzı, yaşantısı farklıydı. Her zaman bakımlıydı, pahalı markalar giyerdi, son model telefon kullanırdı. Onunla buluştuğumda arabası hep bir otelin ya da AVM'nin otoparkındaydı. Ona bunu nasıl karşıladığını sorduğumda, babasından kalan birikimden ve uzun süredir biriktiriyorum diyerek geçiştirirdi. Ve ben de inanmak istedim. Çünkü bir kere aşık olmuştum. İlişkimiz hızlı ilerledi. İlk ayda neredeyse her gece beraberdik. Amanda'nın yanında kendimi özel hissediyordum. Beni dinlerdi, küçük detayları hatırlardı. Moralim bozulduğunda mesaj atar, hasta olduğumda kapıma çorba bırakırdı. Onun yanında zaman akıp giderdi. Ve içimde hep şu düşünce vardı. Evet, işte bu. Bu kadın benim hayat arkadaşım olacak. 6. ayımızda ona evlenme teklif ettim. Fazla erken olduğunu söyleyen arkadaşlarım oldu. Ama ben kararımı çoktan vermiştim. Amanda gözyaşları içinde evet dedi. Ve işte o andan itibaren hayatımın en mutlu dönemi başladı, ya da ben öyle sanıyordum. Düğünümüz sade ama şıktı. Yakın çevremizle, zarif bir kır bahçesinde, gece ışıkları altında evlendik. Amanda tül gibi beyaz bir gelinlik giymişti. Gözleri parlıyordu. O an ona bakarken içimden şu cümle geçti. Eğer cennet diye bir şey varsa, işte ben onun içindeyim. Balayımızı Kapadokya'da geçirdik. Sıcak hava balonları, şarap tadımları, otantik oteller. Her anı bir masal gibiydi. Geceleri yıldızların altında sarılıp uyurduk. Sabahları yüzüme dokunarak beni uyandırırdı. Her şey o kadar gerçek dışıydı ki. Amanda, sanki bir rüyadan fırlamış gibiydi. Ama bazı şeyler içime ufak ufak şüphe tohumları serpiyordu.
Geç saatlerde gelen mesajlar, sık sık iş toplantısı bahanesiyle dışarı çıkmalar, bazı günler saatlerce kaybolması ve sonra hiçbir şey olmamış gibi gülümsemesi. Bir keresinde ona sürpriz yapmak için ofisine gitmek istedim. Ama bana ofisinin yerinin değiştiğini söyledi. O an içimde bir şey çatladı ama yine de ses etmedim. Belki de sessiz kalmak, gerçeği öğrenmekten daha kolaydı. Evliliğimizin üzerinden 3 ay geçmişti ki, bir gece, saat gecenin 2'siydi. Amanda banyodaydı. Telefonu salondaki sehpanın üzerindeydi. Ekranı parladı. Müşteri onayladı. Cumartesi, 21.00, Otel L, Kral Dairesi. Birden içimde bir ürperti hissettim. Müşteri mi? Otel mi? Kral dairesi mi? İçimde bir şey kırıldı. Ama o mesaj sadece bir başlangıçtı. Henüz hiçbir şey bilmiyordum. Ve bilmek üzereydim. Bölüm 2, Gizli Profil. İçimde bir şey çatladı o gece. Amanda'nın telefonundaki o mesaj, küçük bir kıvılcımdı belki, ama zihnimde bir yangına dönüştü. Uyuyamadım. Onun banyodan çıkışını, bana gülümseyerek iyi geceler deyişini, sanki yabancı bir kadına bakar gibi izledim o an. Ertesi gün farklıydım. Konuşmalarımda bir boşluk vardı. Amanda'nın gözlerinin içine bakamıyordum. Ama her hareketini gözlüyordum. Telefonunu nasıl hep yanında taşıdığını, bir yere giderken nasıl mutlaka sessize aldığını. Artık başka biriyle yaşıyor gibiydim. O hafta boyunca içimi kemiren o sorunun cevabını aramaya başladım. Kendimce suçlu hissetsem de. Bir gece, Amanda banyodayken, laptopunu açtım. Şifresi doğum tarihiydi. Girmem 5 saniye sürdü. İlk başta her şey normal görünüyordu. Fotoğraflar, belgeler, iş dosyaları. Ama sonra, bir klasör dikkatimi çekti. Adı sadece 3 harften oluşuyordu. VA. Tıkladım. Karşıma çıkan şey, kalbimi sıkıştırdı. Yüzlerce fotoğraf, farklı kıyafetlerle, farklı mekanlarda çekilmişti. Ama Amanda, bu fotoğraflarda başka bir kadındı. Birinde kırmızı saten bir gecelikle, bir otel odasının penceresinden dışarı bakıyordu. Bir diğerinde, loş bir ortamda, dizlerinde şampanya şişesiyle poz veriyordu. Fotoğrafların bazıları profesyoneldi. Bazıları ise daha özel. Geriye gittikçe klasörün içindeki dosya isimleri dikkatimi çekti. İstanbul 2000 USD, Bodrum 3 gece, Zurich Web gibi etiketlerle sıralanmıştı. Bu, bir takvimdi adeta. Randevuların, lokasyonların ve ücretlerin yer aldığı gizli bir ajanda. Şoktaydım. Bir an nefes alamadım. İçimden gelen tek şey kaçmaktı. Ama aynı zamanda daha fazlasını bilmek istiyordum. Laptoptaki geçmişi kurcaladım. Ve orada, işte asıl darbe geldi. Amanda'nın gizli bir e-mail adresi vardı. Adı, Arabella Viaet. Hemen o e-mail ile ilgili hesaplara baktım. Bir escort sitesine kayıtlıydı. Fotoğrafları oradaydı. Profili açıktı. Adı Arabella.
Yaş, 29. Boy, 1.74. Hizmet verdiği şehirler: İstanbul, İzmir, Zürih, Dubai. Saatlik ücret, 1500 euro. Gözlerim karardı. Gerçek sandığım hayatın, baştan sona bir illüzyon olduğunu anladım. Aşk sandığım şey, iyi yazılmış bir senaryoydu. Ben o senaryoda sadece figürandım. Asıl hayat sahnesi, benim hiç bilmediğim yerlerde geçiyordu. O gece onun yüzüne baktım. Aynı gülümseme, aynı ses tonu, ama artık arkasını görmüştüm. Ve içimde hem bir öfke, hem de büyük bir acı vardı. Çünkü hala seviyordum onu. İtiraf edemediğim kadar çok hem de. Ama aynı zamanda ihanete uğramıştım. İnsanlığım, güvenim, evliliğim hepsi yerle bir olmuştu. Ertesi sabah hiçbir şey olmamış gibi kahvaltı hazırladı. Ama ben, onun karşısına otururken artık o sandalyede oturan adam değildim. Artık sessizce izlemeyecektim. Bana söylediği her yalanı, yüzüne birer birer söylemek istiyordum. Ama önce, bir yüzleşme gerekiyordu. Onun, bana kendi ağzıyla anlatmasını istiyordum. Gerçekleri duymak istiyordum. Yalanlarını değil. İşte o yüzden, sabırlı olmaya karar verdim. İzlemeye, gözlemlemeye ve doğru zamanı beklemeye. Çünkü bazı ihanetler, sadece kalbi değil, insanın kimliğini de parçalar. Ve ben artık, Amanda'yla evli adam değil, hakikati arayan bir adamdım. Ama bilmediğim şey şuydu. Bu hikayenin sonu, sandığımdan çok daha karanlıktı. Bölüm 3, Çıplak Gerçek. Bazen gerçekleri duymak istemeyiz. Çünkü biliriz. Bir kez duyuldu mu, geri dönüşü yoktur. O anda, eski hayat biter. Ve yeni hayat, acıdan yapılmış bir sessizlikle başlar. Ben de o sessizliğin tam ortasındaydım. Amanda'nın gözlerine baktığım her an, içimdeki ses daha da yükseliyordu. Sor artık. Yüzleş onunla. Bir akşam, onu karşıma aldım. Yemek hazırdı ama elim çatal tutmuyordu. O konuşuyordu, gününden bahsediyordu, bir arkadaşının bebeğinden, marketteki indirimden. Ama ben sadece bir cümle için bekliyordum. Bana bir şey mi söylemek istiyorsun? O sormadı. Ben söyledim. Amanda, senin bir gizli hayatın var, değil mi? Bir an, zaman durdu. Gülümsedi, sonra o gülümseme dondu. Gözleri bir noktaya dikildi. Ve sonra, yüzündeki renk çekildi. Ne diyorsun sen? Laptopundan bahsettim. E-mail adresinden, escort sitesindeki profilinden. Arabella'dan. Zürih'ten, İstanbul'daki otelden, her şeyden. Bir şeyler bekliyordum. İnkar belki. Bağırma, gözyaşı, öfke. Ama gelen şey, sessizlikti. Sanki içine çökmüştü birden. Sonra, gözlerinden yaşlar süzüldü. Ve itiraf geldi. Evet, Arabella benim. Ben, bunu yapıyordum. Ama sana asla zarar vermek istemedim. Sen farklıydın. İçimden bir kahkaha kopmak istedi ama boğazım düğüm düğümdü. Ben farklıydım ha? O zaman neden bana evlendin? Neden bana aşkım dedin her gece? Amanda, bu bir hobi mi senin için? Yoksa hayat tarzın mı? Başladığında mecburdum. Faturalar, okul borçları, aileme yardım. Sonra kolay para oldu. Sonra bağımlılık. Ve sonra sen geldin.
Duraksadı. Seninle tanıştığımda, bırakmaya hazırdım. Ama hayat öyle kolay bırakmıyor insanı. Bu dünya, seni içine alıyor. Sana değerli olduğunu hissettiriyor. Ve sonra seni köleleştiriyor. Dürüsttü. İlk kez, belki de ilk defa gerçekten dürüsttü. Ama dürüstlük bazen affetmeye yetmez. Peki, evliliğimiz neydi? Gerçekti, inan bana. Ben seni gerçekten sevdim. Hala seviyorum. Ama ben, o sevgiyi artık taşıyamıyordum. Kalbim taşıyamıyordu. Kendimi, aynaya baktığımda tanıyamıyordum artık. O gece, Amanda valizini toplamadı. Ben de onu kovmadım. Ama aramızda görünmez bir duvar vardı artık. Ne kadar konuşsak da, ne kadar sarılsak da, o duvar hep oradaydı. Ertesi gün evi terk ettim. Bir valiz, bir pasaport ve kırık bir kalple çıktım o kapıdan. Aylar geçti. Amanda'dan birkaç mesaj aldım. Bazılarında özür diledi. Bazılarında sadece seni hala seviyorum yazıyordu. Cevap vermedim. Çünkü bazı hikayeler cevapsız kalmalı. Bazı aşklar yarım kalmalı. Ve bazı gerçekler çıplak kalmalı. Şimdi bir kafede oturuyorum. Önümde kahve, elimde eski bir fotoğraf. Amanda ve ben bir yaz günü, gülümseyerek. Ama ben artık o adam değilim. Belki bir gün, birine tekrar güvenebilirim. Belki bir gün. Ama bugün değil. Bugün sadece bir kadının gözlerinde kaybolmuş bir adamın hikayesini hatırlama günü. Ve artık biliyorum. Bazen, aşk sandığımız şey, sadece iyi bir maske. Altında ne olduğunu görene kadar, çok geç olabilir. Eğer buraya kadar geldiysen, hikayemi dinlediğin için teşekkür ederim. Eğer bu hikaye bir şekilde sana da dokunduysa, beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve bunu duymaya ihtiyacı olan biriyle paylaşmayı unutma. Gerçek yaşanmış hikayeler ve içten itiraflarla dolu bu yolculuğa devam etmek istersen, şu anda ekranda yeni bir video beliriyor. Oraya tıkla, pişman olmayacaksın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.